Ya bizim şey gidiyor konteyner. İnşallah.
Hı?
Bizim konteyner diyorum gidiyor.
Limana geldik.
Değil mi? Askeri gemi lan. Bunlar mı bana?
Ee,
He.
limana bak maşallah. Oradan giriyor, oradan çıkıyor. Ya burada gelişmiş ülkelerde de baksana böyle. Bakın ya.
Adamlar deniz ikiye bölmüşler lan. Dalga kıranla deniz ikiye bölmüşler. Yoksa doğal şey mi?
Doğaldır.
Doğal mı ki?
Doğal değildir abi ya.
Doğal değil.
Dalga kıran.
Değil mi? Bu kadar doğal olmasına imkan yok.
Yani.
İpince.
Dümdüz, incecik.
Büyük bir ihtimalle sonradan yapma dalga kıran. Ama limanı güzel yapmışlar.
Mesela buralar doğal plaj.
İndik bile.
Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi bağlı tutunuz ve yerlerinizde oturmaya devam ediniz. Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza alınız. Yolculuğunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz.
Ladies and gentlemen, we have just landed. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. When you leave the aircraft, make sure you have taken all your belongings with you. We would like to say goodbye and hope to meet you again. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Star Alliance.
Mesdames et messieurs, nous venons d'atterrir. Veuillez rester assis et garder vos ceintures attachées jusqu'à l'extinction du signal lumineux. Attachez vos ceintures. Assurez-vous d'avoir récupéré toutes vos affaires avant de quitter l'appareil. Nous vous disons au revoir et à bientôt sur nos lignes. Nous vous remercions d'avoir choisi Turkish Airlines, membre de la Star Alliance.
Bak şey sönmedi hala. Bana sigara veriyor ya.
Ya yapma.
Şu da benim uçak. Özel uçağım.
He he.
Park ettiğim gibi duruyor.
Onunla gideceksin geri.
Hacı az daha ileri git de sağda park et. Yürütme bizi.
Stop et lan.